Arkadaşlar, yaptığıma bakın. Biliyor musunuz ne yaptım? Roblox'um var idi. Böyle bir yerde. Burada iki tane Roblox yapmıştım. Oluyor mu diye ve ne olduğuna bakın. Roblox'un kendisini sildim. Az önce deli oldum arkadaşlar. Roblox'un her yerinde çok emeğim vardı. Ve hepsi gitti arkadaşlar. Çok üzüldüm ya. Ya böyle bir şanssızlık olamaz ki yani. Benim burada iki tane Roblox var. Bir tanesini sileyim. Onu da yeni yaptım. Hmm. Yeni yaptım arkadaşlar. Çıldıracağım resmen ya. Resmen çıldıracağım. Bu ne abi? Böyle bir şey yani. Olamaz ki ya. Bu arada arkadaşlar ilk shorts videom. Oynuyordum. Ya bu arada arkadaşlar diyeceğim. Bu arada neden abi neden çekmiyordum video falan, ilki shorts oldu. Çünkü arkadaşlar mikrofon var ya, yani alt kısımda ses gelici bir yer. Ben oyun videosu çekerken her zaman oraya değdiği için çekemiyordum. Yani çok kötü çıkıyordu. Onun için yapamıyordum. Şimdi ise arkadaşlar çıldırdım. Ama şu an e, internetim bile işlemiyor. Yani yağmur yağmış ve işlemiyor. Yani cidden çıldıracağım ya. Böyle bir şanssızlık beni denk getiriyor. Arkadaşlar. Yani cidden çok kötü oldum ya. Emeğim vardı. Yani o kadar emeğim vardı ve hepsi gözümün önünde lap diye gitti ya. Arkadaşlar e, Roblox hesabı açma videosu belki gelir bilmiyorum ama gelir belki yani, ama internetim düzeldikten sonra bunu da yayınlayacağım. Şu an siz anlamış göreceksiniz çünkü e, internetim o zamana kadar düzelmişti. Sağ olun arkadaşlar. Goodbye. <laughs> Sağ olun arkadaşlar ya. Ama çok kötü oldum ki.